Tümaydın değerli dünyadaşlar. Tiyatro çok temel bir alan. Hayatı bu kadar çok yönlü işleyebilen bence başka bir alan yok. Opera, tiyatronun müzik ağırlıklı, müziğin ana karakter olduğu kolu. Şimdi bir de performans var. Performans Türkçe'de ne denir? Yani Türkçe'ye geçmiş bir terim ama bir şey demekte zorlanıyorum şu anda. Ama şunu söyleyeyim. Alıştığımız tiyatro kalıplarına uymayan, genellikle kısacık sunumlar. Bu benzer bir beyaz baston edinmiştim. 2002'de Görme Engelliler Derneği'ne gittim. İstanbul Kadıköy'de. Ve bana bir beyaz baston armağan ettiler. Uzun süre düşündüm. 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nde, aman dikkat ne olur, tiyatrolar günü değil, tiyatro günü. Çünkü tiyatro sanatının günü, Dünya Müzik Günü gibi. Düşündüm ne yapmalı ve İstiklal Caddesi'nde tünelden Taksim'e bir yürüyüş oldu. Şöyle bir yürüyüş, yani basınımızda bir tek yerde haber çıktı. Ali Kızan dostum TRT'den geldi, kulağı çınlasın. Bir de eş dost, aile çevremiz geldi. Ve ben o zaman bir broşür hazırlamıştım. Bunu açtım. Önce tünelde. Herkes gözünü yumup bunu aldı ve birkaç adım atmaya çalıştı. Aslında belki ilkokulda yapılabilecek eğitimlerden biri bu olur. Yani varsayın ki göremiyorsunuz. Buyurun, birkaç adım atmaya çalışın. Bu benim kendimi geliştirmek için egzersizlerimden biri. Bir ara şöyle bir egzersiz yapmıştım. Bütün duyularımı birer birer yitirdiğimi varsaydım. 1978'di. Ondan sonra hepsini yeniden kazandığımı varsaydım. İlginç bir deney oluyor.
Şimdi farkındalığımın geliştiği sanısındayım en azından. Şimdi çeşitli performanslarım oldu. Fakat demin bu dökümü hazırlarken, performans dökümünü hazırlarken fark ettim ki ilk performansımı aslında bir şekilde 7 yaşımda yapmışım. Anneciğim beni operaya götürmüştü. Bir köy delikanlısıyla palyaço operalarını. Tek perdeliktir biliyorsunuz. Neyse, locada ana oğul oturmuştuk. Annem de bana böyle papyon takmıştı filan. Çevreyi neşelendirirken içi kan ağlayan, ona rağmen çevreyi neşelendiren palyaço beni çok etkilemişti. Ağlamıştım filan. Ve eve dönünce de palyaço makyajı yapıp salonda kendimce arya söyleyip ağlayarak o palyaçoyu canlandırmaya çalışmıştım. Belki ilk oyunculuk girişimim ve ilk performansım bir açıdan. Şimdi ama resmi performans olarak bakıldığında 1996'da Osmanlı Ferdiyet Fırkası kuruluyor diye mizahi bir metin yazdım. Aslında bir söylev türünde. Aklıma gelen fikir şu idi. Tutun ki Birinci Dünya Savaşı çıkmadı, Osmanlı Devleti yıkılmadı. Nasıl bir ortam olurdu 1996'da? Benim Osmanlı Ferdiyet Fırkası'nın kurucularından biri olarak, göbek adımda Mustafa, Mustafa Tarık olarak yaptım konuşmayı. Atatürk Kültür Merkezi'nde birinci performans günleri çerçevesinde. O çeşitli performanslar düzenleniyordu. Birisi hindi getirmişti. Böyle çok ilginç şeyler. Ben hepsinden farklı olarak siyah takım elbise, kravat gittim ve 30-40 kişilik izleyici grubuna cebimden çıkardığım kağıdı okudum. Çünkü o sırada o kişiler meclis üyeleri oldu. Meclis-i Mebusan azaları oldu. Ve bu hayali gezintide laik ve demokratik bir Osmanlı Cumhuriyeti önerdim. Yani o dönemde eğer Atatürk'ün öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti kurulamasaydı, o işgal ve teslimiyet sonrası Çok kötü durumda olurduk tabii ve Birinci Dünya Savaşı çıkmasaydı, İkinci Dünya Savaşı da olmasaydı Osmanlı ne durumda olurdu? Her halükarda bağımsızlığını talep eden milletler ayrılırdı. Ve belki İstanbul 30 milyon olurdu bugün. Kötü olurdu başkent olarak. Ve Türkiye herhalde İngiltere kadar demokratik olmayan ama savaştan yararlanarak gerçekleşebilen Bolşevik devrimi de olamayacağından Çarlık rejiminden de daha demokratik olurdu. Neyse, benim Labirentin Kabusu adlı kitabımda Osmanlı Ferdiyet Fırkası kuruluyor metnini okuyabilirsiniz. Ben o yazıyı yazdıktan 10 yıl sonra Osmanlı Cumhuriyeti diye bir komedi filmi çekildi. Onu hala izlemedim. Her neyse. Osmanlı nasıl Bizans, post-Bizans bir yapı idiyse büyük ölçüde, Fatih de kendisini Roma İmparatoru sayıyormuş. Türkiye Cumhuriyeti de post-Osmanlı devletlerdendir bir temel. Ve bir baba oğul ya da ana kız ilişkisi gibi görmüşümdür Osmanlı ile Türkiye Cumhuriyeti ilişkisini. Dolayısıyla rüştü ispatladıktan sonra serin kanlı çeşitli açılardan bakmakta yarar var. Şimdi 2000 yılında F tipi cezaevi gündeme geldi. Biliyorsunuz F tipi deyince sert bir tecrit ortamı kastedilir. O zaman bu konuda uluslararası bir buluşma düzenlenmişti. Ben de gönüllü çevirmenlik yapmıştım. Aynı zamanda da şöyle bir performans hazırladım. İnsansız performans. Tiyatro salonunda yapılmıştı, Aksaray'da bir yerde. Sahne karanlık. Bir iskemle üstüne beyaz çarşaf koydum. Üstüne oturdum. Yani üstüne oturulmuş bir beyaz çarşaf var. Bir iskemle. Yukarıya siyah örtülü bir masa üzerinde yukarıya koydurdum. Aslında bunu bu şekilde tasarlayıp film fotoğrafını çekmek gerekiyor. Yeniden.
Bu arada ben birden fark ettim ki galiba ben bu noktada bir sıçrama oldu ve bunu tamamlayamadan geçtim performansa. Yazdığım kağıtta şu yazıyordu. Görme engelli yurttaşlar, dünyadaşlar bazı şeyleri algılamadıklarının bilincinde ama geri kalan bizler her şeyi pek iyi gördüğümüzü sanmakla meşgulüz. Ve ben bunu şöyle tuttum. Gözlerimi kapayarak değil, dört böyle açarak şöyle böyle yürüdüm ve o broşürü dağıttım. Görme engel dediğimiz insanlar, yurttaşlar kendilerine kör diyor. Yani burada bir şey yok açıkçası. Alınma diye bir durum yok. Orada bir kör yurttaşımıza bunu açıkladım. O dedi ki evet benim gözlerim kör ama zihnim kör değil dedi. İşte dedim ki ben de tam da bu. Zihnimizin köreltilmemesi, köreltmek ne güzel bir söz değil mi? Köreltilmemesi iyi eğitim ve demokrasiyle mümkün. Ve sürekli açık etkileşimle mümkün. Zihnimizi, ruhumuzu sağlıklı ilişkilerle geliştirerek mümkün. Şimdi F tipine tekrar döneyim. Siyah ortamda beyaz çarşaf iskemle üstüne oturulmuş algılıyoruz ve 45 derece açıdan bir ışık huzmesi geliyor, spot ışık. Ve 2 dakika boyunca düdük sesi monoton Si notasıyla. Si. 2 dakika. İnsan yok, statik. Siyah ortam, spot ışık, iskemle tek, boş. Ve daha sonra Almanya'da 7 yıl tecrit hücresinde tutulmuş bir hanım geldi. Ve dedi ki aynı böyleydi, biraz daha sürseydi çığlık atıp çıkacaktım dedi. Yani ifade edebildiğini söyledi. Bir başka performans Kaçına değinmiş oldum? Osmanlı Ferdiyet Fırkası, F tipi cezaevi, protesto, Beyaz Baston performansı. 2009'da Hacettepe Üniversitesi Antalya'da uluslararası bir sempozyum düzenledi. Çevre odaklı eleştiri, edebiyat eleştirisi ağırlıklı. Ben de orada galaksiler arası kongre konuşmamı oraya uyarladım ve bu sefer gelen kişiler çeşitli galaksilerden gelmiş temsilciler oldu. Ben de insanlığın mahvetmekte olduğu dünyadan acaba bir sonraki kongreye iki temsilci davet etsek mi iyi olur, etmesek mi? Edelim. Zaten bazılarıyla bağlantımız var diyerek eğlendirici olduğu ortaya çıkan bir sunum yaptım. Bunu 2018'de Art Shop kurucu yönetmeni değerli Vedat Akdamar, kulağı çınlasın. Onun düzenlediği bir Cemal Süreyya etkinliğinde kalem performansım yer aldı. Performans her an her yerde yapılabilir. Geleneksel yapı, araç, kostüm hiçbir şey gerek yoktur. Tamamen. Nitekim aslında çok önemli bir performans demokrasi tarihimiz açısından. Gezi günlerimizde bir yurttaşımızın Atatürk Kültür Merkezi'ne dönük olarak durması oldu. Bu dünya çapında, dünya demokrasi tarihinde ve dünya performans sanatı tarihinde seçkin yeri olan bir duruştu. Sağlam bir duruş ifade eden bir duruş. Kaç duruş bu kadar yoğun anlam ve eylem içermiştir? İşte performans hepimizin yapabileceği bir şey. Kendinize sorun isterseniz. Acaba hangi alanda ne ifade etmek isterim ve bunu nasıl ifade edebilirim? Yolunuz açık olsun.